Evet arkadaşlar merhaba. Bugün e, güzel bir İzmir köfte yemeği yapacağım. Patatesli falan. E, şu şekilde karabiber, e, kimyon ve tuzu ekliyorum. Bakın rendelediğim soğanlarım vardı. Onları da ekliyorum. Şöyle galeta unu ekliyorum. Normalde o büyük bardaklarla, iki yüz elli mililitrelik bardaklarla iki su bardağı şey bir su bardağı koyuyordum. Normalde o iki yüz elli mililitrelik bardaklarla bir su bardağı koyuyordum ama bardağım küçük olduğu için iki tane koydum arkadaşlar. Şimdi yoğurmaya başlayacağım. Bakın şu şekilde hemen toparladım. Yaklaşık on dakika kadar yoğurdum. Şimdi elimi ıslatıyorum arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Bir iki defa şöyle bakın çeviriyorum. Gördüğünüz gibi nasıl e, birbiriyle bütünleştiğini görebilirsiniz bu şekilde. Arkadaşlar ben bekletmeden önce e, köfteyi yapıyorum. Ondan sonra e, dinlendiriyorum. Şimdi o şekilde yapacağım. Şöyle bakın. İzmir köfte yaptığımız için şöyle uzunlamasına bir köfte olacak. Şöyle. Arada elimi ıslatıyorum. Bakın bu. Bu şekilde yapıyoruz. Evet arkadaşlar bakın. E, patlıcan, e, biber ve patatesi kızarttım. Şöyle köftelerimi de dinlendirdim. Şimdi son olarak köftelerimi kızartıyorum. Evet. Köftelerim kızardı. Şimdi bunları hemen alıyorum. Yeni köftelerimi atacağım. Evet, bunları hepsini kızartıp geliyorum.
Arkadaşlar bakın şöyle iki tane tepsi çıktı. Şimdi hemen sosumuza geçiyorum. Arkadaşlar bakın köfteleri kızarttım. Ee, yağ duruyor. Şimdi sosumuz için içerisine şöyle iki tane domates rendeledim. Koydum. Şimdi bunu hafif kavurduk, kavurduktan sonra salça ve diğer şeyleri ekleyeceğim. Arkadaşlar iki tepsi yapacağım için iki yemek kaşığı dolusu da salça ekledim. Şöyle karabiber ekledim. Biraz da tuz ekledim. Şimdi hemen, hatta tuz biraz daha ekleyeceğim çünkü iki tepsilik malzeme sonuçta. Evet. Evet arkadaşlar şöyle suyumu da ekliyorum. dört yüz mililitre su ekledim. Şöyle karıştırıyorum. Kaynadıktan sonra sos, so, sosları gezdireceğim köftelerin üzerine. Evet arkadaşlar bakın. Hatta ben içerisine biraz da sarımsak koydum böyle. Altta patatesler, patlıcanlar, biberler ve köftelerim bu şekilde hazır. Bakın hazırladığım sostan şöyle her tarafa gelecek şekilde döküyorum. Yani bir kilo kıymadan iki tepsi İzmir köfte çıktı arkadaşlar. Evet, şu şekilde göstereyim bakın. Muhteşem oldu gerçekten. Şimdi e, fırına gidiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın dumanı üstünde çıktı yemeğim. Gerçekten e, muhteşem bir yemek oldu. Şöyle göstereyim. Oldukça iştah açıcı. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Evet arkadaşlar şimdi servis tabağıma alacağım. Şöyle. Gerçekten muhteşem oldu. Evet, deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.